Ne yaptınız?
Zeytinler dibine su saldık.
Ben de oraya geliyordum valla.
Onları suladık anam. Yanmışlarmış zeytinler.
E,
Kış günü da bir saldıydık. Bugün bir daha saldık. Şimdi bir daha öyle olur gari.
<laughs> Ay, orada mı babam?
Öyle anam. Sen ne ettin ya?
Vallahi yattım şimdiye kadar.
Yoruldu indi de oturdu oraya. Sandalyesi var orada ya.
Ha, yoruldum abi. Ben de geliyordum yalnız.
He, öyle anam işte. Onu da balcan tohumunu ısladıydım.
Vallahi yattım.
Baksana.
He, tohumu düşsün diye mi?
He.
Hmm.
Tavuklar yesin gari içini bunun da, değil mi?
Hı.
Tavuklar adam yiyecekler.
<laughs> Bir şey attığını fark ettiler ya, bak geliyorlar. Bak bak bak.
Kıpırdadığını fark et. Zaten hep oradalar. Çok acıktırlar.
Bak ne attı diye şey yapan nereye attığını bilemediler.
Bizi oradalar diye bir yere gitmiyorlar anam.
Heh.
O yüzden böyle gitmiyorlar.
Bak koşturarak geldiler ama dur. Bulacaklar mı bakalım? Evet. Bulamadılar. <laughs> Bir şey atıldığını fark ettiler ama koşturarak geldiler.
Anam şimdi oraya dışarı çık o tamam. Neredelerse akın ediyorlar. Hepsi de öyle.
<laughs>
Kediler de öyle, tavuklar da öyle.
Vallahi bak sen.
Öyle yavrum, ne edelim işte.
Olsun, köyün olmazsa olmaz. Onlar da olmasa ne yapacağız köyde?
Ha, öyle anam.
Enderin tohumu dibine mi çöküyor?
Ha, dibine hindi çöker.
Hmm.
Bunu şimdi bir yıkarım ben, buz gibi olur bak. Hı.
Hmm. İçine baksan çok kötü gözüküyor ama tohumlar illa patlıcan.
Ha. Tohumlar bak meydanda ya.
Hmm.
Ha bak.
Evet, tohumları patlıcan tohumlar.
Bunları şimdi su tutarında bir süzgece döktüm mü?
Hangi patlıcan o? Şey top patlıcan.
O, satın aldık ya bunun tohumunu biz.
Sen ondan mı? Ha tamam.
Hı, ondan bir tane alacağım. Bir de Sultan yenge alıyordum, ona vereceğim.
Ha ha iyi.
Bunu da kendimiz alacağım.
Ha. Böyle şu
Hani bu satın aldığımız daha iyi anam. Hem şeye iyi, dolmalık etmesi, içine şey yapması o da güzel.
Hmm, hmm. Ha,
Mesela içine şey onu doğrayan işte.
gözleme. Gözleme mi şey mi?
Gözleme de güzel oluyor.
Karnı yarıkta. Hmm.
Karnıyarık da iyi oluyor. Hani yap iri iri, tekerek tekerek.
Hmm. He.
Hani güzel balcan cins.
Senin topak patlıcanından hiç çıkmadı bu sene herhalde.
Hiç çıkmamış anam. Bizim ektiğim tohum zaten ta 2-3 seneliymiş. Buldum tohumu.
He.
Dün bir yolu yeni tohumlan buldum geçen seneki.
Eh.
Hepsinden var.
Ee, ha, tohum şey var mı?
Yazmışın yazmışın.
Dolmalıktan var mı?
Yazıları var. Var var var.
E, dolmalıktan kaybetmeyelim.
Ha, ha, var.
Onun cinsi güzel oluyordu.
Ha, var. Ondan da.
Onun yemeği de güzel oluyordu. Farklı yemek yaptığın zaman da güzel oluyordu onun.
Şimdi aldım anam ondan da zaten. Bu sene de aldım da önceden de varmış.
Ondan unutmayalım. Ha, topak patlıcan.
Bir çeşitlik şeye çıkmış orada. Bir tek oraya ektiğimden.
Ha, pat,
O bir tekten 6-7 tane olmuş. Belki daha fazla dolmalık.
patlıcan ha? Topak patlıcan mı?
Şöyle nasıl şey şey. Topak yok anam, bu sene hiç çıkmadı.
Ha işte onu demiyor mu? O patlıcan.
Topak var.
Ha.
Şey badılcan, biber diyeyim ben o dolmalık biber.
Ha biber mi? Ha.
Kocaman kocaman öyle.
Ha onun da tohumunu al.
Emirir.
Topak var. İki tane baktım.
Hepsinden onar tane diksek bile seneye yeter. Bu kadar çok. Hani bazı şimdi takipçilerimiz de şey yazmış. Gülsüm hani siz çok sık diktiğinizden mi güzel oldu bu sene? Ben seyrek diktim hiç güzel olmadı benim diyen takipçilerim de var. Annene bir soru ver hani sık olduğu için mi oldu bu sene diye.
Değil değil, hastalık oldu. Bu sene yeri değiştiydi.
Bu sene. Bu sene yeri değiştiği için her sene aynı yere diktin miydi küsüyor herhalde değil mi?
Ha, yerini değişti. Aynı yere üst üste dik olmuyor.
Çünkü eskiden hani bir tarlayı ektiğinde bir sene de ekmezsin, nadasa mı bırakırsın, dinlendirirsin tarlayı ya.
Dinlenirdi. Hı.
Onun gibi işte annem de önce geçen sene ileriki taraftaydı biliyorsunuz zaten. Orada da domuzdan ele alamadık işte.
Ha, yerini değişirdi.
Bu sene de beriye dikince yeri değişince herhalde.
Yeri değişince anam da şimdi de bir hastalık başladı biberlerde.
Hmm.
Herkes o benimki kurudu, o benimki diyordu.
Ha.
Benimkileri duruyordu. Yengen diye benimki de gidiyor diye. Ben diyeyim benimki de gidiyor. Depeleri böyle çiçek gibi oluyor böyle.
Allah işte hastalık değil böcek var anne onun depe.
Hı.
Böcek yiyor çonguraklamış geçen.
Hastalık bilmeyen gene bakalım da.
Böcek. Gene bir bakalım da geçenki sinekti.
Ha, şey oldu.
Eğer ilaç attığınızda geçmediyse bir bakalım bir.
Yalnız, yalnız balcanlar baya silkmiş. Az gelin depeleri güzel görünüyor.
Öyle mi?
Onlar güzel baya silkti. Kaç sefer ilaç attık anam.
Aksinekti geçen. Değil mi?
Yani aksinek ilaç atıyoruz.
Aksinek vardı geçen. Ha.
Sinek ilacı olmaz zaten olmayacak.
Ha.
O sinekler acık şey oluyor ki öyle.
E biz? Minnoş. Deden geldi sen de geldin. Gelişinden belliydi deden gelişi zaten.
Belli, bellidir gelişim sabahleyin yer ki.
Bak babam bu tarafa geldi miydi onlar onlardan önce geliyor. Bak onun gelişini babam da geliyor.
Oradan gelenler içi peynirli, yumurtalı onları yiyorlar sabahleyin.
Ha, bak sen. İyi.
Ha,
İyi. Bak hemen laf atıldı ya hemen bak nereden bildi.
O bana, o bana getirdikleri bunlar yiyor işte.
Pisi. Gel. Sen nereden geldin? Sen nereden geldin? Sen tarladan dedenin yanından mı geldin? İyi. Ha, onlar da koştu geldi bak.
Onlar da yok onlar. İçi hastalanmış.
Bunlar da koştu geldi. Aa bu sevdiriyor ya.
Karınları doymuştur onlar.
Ana. Böyle normalde yemek vermese sevdirmezdi bu.
Karınları yetişiyor.
Bunun yanında cesaret aldı onu sevince. Aman bisilerime. Aman benim bisiciklerime. Allah.
Tavuk da beni sevsin diye geliyor.
Vallahi tavuklar da geldi. <laughs> Tavuklar da onlar da ondan değil bunlara bir şey yiyecek bir şey veriyorlar diye geldi onlar da.
Dık dedi tamam kaçarlar galiba.
Siz yediniz mi mamaları? Deden baktı mı size? Allah. Allah bisiciklerime. Allah. Allah. Heh, heh, heh. Siz mama yediniz mi? Babam mama verdi mi bunlara?
Verdi verdi sabah bir mama yedim ama dün gece bir tane yatırmadılar.
Vermiştir. Önce kendi yememiştir. Bunlara vermiştir.
Namaza kalkıyor o zaman hemen kalkışıyorlar neredelerse.
Tavukların bakışa bak. Bak bak. Bak bunların bakışa bak.
Bir yere takırıp bir buraya takırıp.
<laughs> Hani öbürkü yok. Bunların miyav sesini duysa o yıllarda olsa gelirdi o da.
Bu da gitmiştir, yatmıştır uykuya.
He.
Çünkü karınlar doydu sabah onlar. Yumurta tavukları hep öldü, bir şey kaldı. Niye öyle oldular bilmiyorum.
Yumurta tavukları mı? Niye?
Siyahlar yumurta tavuğu aldı cibiye.
He.
Onlar hep öldüler. Baksan bir ölüye.
Allah Allah. Hastalık mı?
Tavuklarım kaldı onlar. Abağın oradan gelen bu.
Allah Allah. Onlarda da mı bir hastalık var?
Bilmem anam. Onlar bitti galiba.
Zaten civcivlerde de bir sürü öldüydü. Zaten o 5-6 civciv anca çıktıydı.
Öldüydü işte. Niye deyin, kalan da bize yeter diye. 5-6 tane tavuğumuz var. O da bize yeter. Niye deyin, yapacak yok. Cibi var orada 5-6. Cibiler tavuk oluyor bir işte.
Öyle mi? Yeni cibi mi koydunuz?
Ha, koymadık önce.
Öncekiler değil mi? Ha.
Onlar büyüdü gayrı.
Ha, onlar bayağı bülüç olmuş gari. Maşallah.
Ne edelim yavrum işte böyle.
Şu böyle hiç sırnaşmazdı.
Ben seni orada şey mi edecek diyor, indirdiydim onu.
Allah.
Mangalda indirdiydim buraya.
Allah. Allah. Allah Allah. Hiç böyle sırnaşık ya sevdirmezdi hiç kendini bak. Allah. Allah pisime. Seviyor mu dövüyor mu belli değil dedi. <laughs> Allah. İyi hadi bakalım. Bir de dedene bakıp gelelim hadi. Hadi gidelim.
Boru düşüyor oralarda.
Hadi gel. Hadi gel. Gel bizim. E biz.
Geliyorlar gari.
<laughs> Dur bakalım. Neyse geri döndüm, kova aldım. Ellerimi yıkadım. Şimdi tekrardan bahçeye gidiyorum. Kedileri elledim ya. Şey sebze bulacağım biraz. Minnoşları elledim. Bir de elimi yıkamadan rahat edemiyorum. Ben bir şey elleyemiyorum. Ama çok da seviyorum. Çok da sevdiriyorlar kendilerini. Çok sevimli değiller mi? Nereye gittiniz? E biz? Beni yarı yolda koydular, gördün mü? Ben ellerimi yıkamaya dönünce. <laughs> Eve dönünce onlar da döndüler arkamdan. Şimdi şey yapacağım ya. Sebze bulacağım biraz. Bugün öğleden sonra gideceğim. Ne diyorsun baba?
Kızım su suladık.
Allah Allah. Babamın rahatına bak. He?
Yengem gidiyor bak.
Ne oldu? Ha, yengem de tarlaya gidiyor. Tabii. Köylü bu vakit tarlada olması lazım. Geç bile kalmış yengem.
Suları suladık. Gelmiştik.
Tabii neredeyse eve gitme saatimiz gelmiş. Daha yengem yeni gidiyor de.
Bir daha suladık, güllere Tamam, suyu
Öyle mi? Küçük zeytinler yanıktı geçen. Saldınız mı? Onları acık sıklaştırın bence. Bakalım zeytinlere.
Baya diri. Dirili. Suladığınızdan sulamasanız olmaz bu sene. Susuzluktan. Şunlar.
Bir çay içiyoruz içerdik ya.
<laughs>
Çay içerdik dedim.
<laughs> Bu akide tarlaya mı gidilir diyor. He? Öyle öyle yenge. Ne diyorsun? Baba bunlar çok yanmışlar. Bak bunların şeyin. Bunlar yanmış, ötekinleri sulamışlar da. Şey havuzlanmış, şimdi yeni sulanmış da zeytinleri yanmış bunların. Ha. Bunların zeytin az gibi sanki. Olanlar da buruşmuş. Sağ ol yenge. Annemde de var, sağ ol. Ha, sağ ol. Yengem börülce al diye, bamya al diye ünlüyor oradan. O da tarlaya kırmızı biber yapacak herhalde. Kırmızı biberleri toplayacağım diye oraya gidiyor. He? Sulanmış baba da yanmış zeytinler. He. Yanmış. Kuyudaki yılanı ben görmedim bu sene. Her sene bu arada görünüyordu. He? He. Bayağı dibe inmiş suyun. Hı hı. Yengem börülce alın diyor. Bizim börülceler de olmuş kocaman kocaman.
Var bizim de.
Bizim de var. Bak baba sevdirdi bu demin kendini.
Su dindi kızım. Bana bir sebep.
Kapat dindi mi?
He.
Bitti mi? Su bitti herhalde. Bitti mi su? Nereden bildin?
Sesinden bildim.
Sesi mi değişti? Ha, ben anlayamadım.
Evet. Yeter ya. Akşam da çalıştırdık.
Ha. Pisime. Demin bu kendini sevdirdi şimdi öbürkünün yanında, beyazlının yanında.
Aha.
Beyazlı kaçmadıydı bu boz olan.
Sevdirir bazı kendine göre bilir o.
Ha.
Kafasını şöyle sevdiriyor.
Ha, hiç elletmediydi hiç kendini.
Yavaş elle bakalım.
Belki ama şimdi yok, şimdi sebze elleyeceğim. Şimdi sebze toplayacaksın, ellemeye. Ellerimi yıkadım demin, sevdim de.
Oh.
Allah yarabbim şükür.
Bir kenarda zeytinlerimiz yandı. Maşallah onlar da yıkıp oturuyor ya.
Börülcelerimiz. Allah bak şuna bak ya.
Bunlar bizim köyün neşesi.
Aynı. Akşam üçü de yan yana atıyor, yol tanıyorlar. Yoldan bir şey oldu mu koşuyorlar hemen.
<laughs> Aynı sizin gibi onlar da yoldan gelene geçeni görüyorlar. <laughs> Bunlar da evin başının meraklıları. Neyse bakalım. Şöyle kova getirdim de Antalya'ya giderken bir şeyler alayım diye şey yaptım. Oh. Bak. Bunun bir gözü görmüyor buncağızımın. Şimdi onlara mama verdiğimiz zaman babam bunu ayrı koyuyor. Bu korkuyor. Bir gözü görmüyor herhalde. Bisime. Hay benim bisim. Bak o da kaçıyor. Karnından doyuruyorlar, kaçıyorlar. Açalım. Kovamı alayım. Şu acı biber mi dikmişim annem buraya? Bunu hiç fark etmemişim. Ha, dur kapatayım da şeyler girmesin buraya. Terlediyiz baba, yorulduk.
Dinlen çocuğum, yorulma sen de ya.
İki şuradan sebze alacağım. Allah. Tek elle olacak olan o. Bakalım o geçenki hastalık var mı yine? Geçen minik minik böcekler vardı. Yine var. Şöyle yakından. Kırmızı örümcek bu sefer sanki. Geçenki beyaz sinekti. Yine faydası olmuş. Geçenki kadar çok değil sanki baba. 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 Nereye gittin? Geçen daha şeydi. Sinek çoktu. Bak şu tepeleri. İçinde böcekler oluyor böyle. Yapraklarda ve kafalarını bu şekilde büyütmüyor. Böyle de hastalığa sebep oluyor işte biberlerde. De ilaç istiyor yine. Bak hepsi öyle tepeler. Yine patlıcanlar birazcık. Bu geçen beyaz sinek vardı. Böyle arasında uçuşuyorlardı. İlaç atıldı. Onlar bayağı ölmüş. Ama gene var bak. Bak şu beyazlıklar var ya. Onlar sinek. Beyaz sinek. Yine var. Neyse bakalım şuradan birkaç patlıcan alayım.
Aa, şu biberiyelerde de baksanıza yaprağı nasıl olmuş. Onlar da öyle olmuş. Biberlerin bayağı şey dökgünleri gitmiş. Çok dökgünleri kalmamış. İşte annem gibi böyle fırsat buldukça şu kızarmasını, hani kızarmasını bekliyorlar. Kızaranları hemen topluyorlar. Biraz 3-4 gün bekletip sonra seriyorlar. Kırmızı biber, toz biber için. Birazcık daha olsun da şunlardan buzluğuna koyacağım. Şöyle küçük küçük doğrayıp menemenlik ya da yemeklere koymak için. Şu ince uzun olanlardan. Aslında şu arka taraftaki biber o tarafa gitsem iyiydi. Buradan ihtiyaç oldu. Buradan yakından alıp gidiveriyoruz. Şu arka tarafa baksam olurdu mu? Neyse.
Yeter bunlar buna. Birazcık acı biber katacağım bunun içine. Hoppa, acı biberler de var ya, bir acımış bir acımış, bir tanesini yiyemedim sofrada. Çok acımış böyle birazcık. Hani böyle yumuşakları nasıl seviyorum da. Ama çok acımış. Tabii ağacında bekledikçe iyice acımış. Şu kızaranlar kırmızı biber, pul biber olacak artık. Şey olmadan kızarmış. Daha bunların biz şeyini yapacaktık. Daha bunların acı biberini yapamadık daha. Şişelere koyacaktım pul şey turşu olarak. Ablam yaptım acaba? Ablamla ben çok seviyoruz acı biberini, bu şey turşusunu bunların da. Ama çok acı biraz, yine turşusu olunca birazcık tadı şey oluyor. Acısı gidiyor yine turşudayken. Birkaç gündür üstümden atamadığım bir yorgunluk, kırgınlık var. Neden bilmiyorum ya. Bir ağırlık var üstümde. Üstümden o ağırlık gitmiyor. Yani fırsatım olsa böyle hep uyku halinde, hep sanırım kan değerlerim düştü. Kan değerlerim düştüğünde genelde bu şekilde halsiz oluyorum. Kan değerlerim düştü sanırım. Bir tahlil falan vermem lazım da. En son verdiğim tahlilin sonucuna da gidememiştim zaten. Şunlar daha yeni olacak bunlar. Uç dökünleri.
Ne yapıyorsun baba?
Bizim bayat var ya onlara.
Patlıcanlara mı?
Aha.
Patlıcanlardaki sinek bayağı gitmiş de tek tük var ama.
Var, sinek var gibi.
Var da geçen çoktu, bembeyaz uçuyorlardı ya. Yine tek tük var ama gene ilaç atılacak bence. İyice bitmemiş.
Aha.
Bak altlarında var. Biber de geçenki gibi değil ama gene de var daha. Biberde de var.
Vardır gibi.
Biber de Biberdeki kırmızı örümceğe benziyor baba.
Şey ver bakayım kızım. Dayağı ver bakayım orada dayak var.
Nerede, hangisi baba? Şunlar mı? Biber kırmızı örümceğe benziyor. Sinek değil de kırmızı kırmızı böyle ağlar yapmış.
Göster.
Al. Hangini? 2-3 tane de şundan alayım. Bunun turşusu güzel oluyor da. İşte domates alayım. Domatesler de geçmiş herhalde birden. Birden geçivermiş domatesler. Baksanıza. Geçen haftadan bu yana bayağı kurumuşlar. Ay kafama. Domatesleri var da ağacı geçmiş bayağı artık domatesler. Çabuk geçti bu sene ya işte. Böyle bir hastalık oluverdi miydi? Çabuk geçiyor.
Maşallah buranın zeytin çıtlatmalık olmuş. Şurada daha sulanmamıştır içi de. İri iri olmuşlar maşallah. Annemin salatalıkları da geçmiş. Bu sene niye? Çabuk oldu. Çabuk geçti bu sene. Neyse. Allah'ım yedireceği kadar nasip etsin. Yapacak bir şey yok. Hastalıktan dolayı işte. İlacını atmadın mıydı? Hani köy yeri de olsa organik diye bir şey yok yani. Organik diyenler vardır muhakkak organik sebze yetiştirenler ama yani işte kendi yetiştirdiğimiz böyle oluyor. Yani hani kendi yetiştirsek bile ilaçsız olmuyor yani kendimiz yetiştirdiğimiz halde. Öyle organik morganik inanmıyorum pek. Pazarlarda organik satanlara. Bunlar tekrar bir sos gibi bir şey yapılsa olur aslında, toplansa da bayağı. Bir dahaki haftayı ya ablamla yapsınlar. Ablamın fırsatı olursa. Bayağı şey olmuş yani, domatesler geçmiş. Ağacındakiler alınırsa böyle sos gibi, acı sos gibi bir şey yapılabilir belki. Ay korktum da. Şunlar yerli domates. Daha ersin bunlar, çok şey değil. Bunları öyle alırız. Bak bir tane yerli domates de şurada arada kalmış. Sıkışmış oraya. Neyse. Hadi bakalım gidelim. Şu aralarda da vardı domatesler. Ay alamadım. Şunu alayım.
Neyse gideyim. Ben de bir kahvaltı yaparız. Evde dinlenirim ya. Gerçekten. Böyle halsiz gibiyim. Hiç keyfim yok. Antalya'ya döneceğim. Dönerken boş gitmeyeyim. Kovamı da doldurdum. Yazın hiç boş gitmem zaten de. Sağ olsun anamın babamın sayesine. Heh. Tamam, beraber ekiyoruz dikiyoruz ama benim çok fazla faydam olmuyor. Ablam yakın olduğundan ablam daha çok yardım ediyor. Ama benim hafta sonları geldiğim zaman anca o kadarlık oluyor işte. Baba hadi gari yorulmuşsundur. Hadi gel. Hadi gel gidelim. Hadi sıcak kızdı hadi. Hadi gel, çok elleme oraları gel. Gel böcü börtü olur gel. Gidelim hadi. Suyun da bitti nasıl olsa. Yorulmuşumdur. Bazılarında şöyle kelebek var tek tek olanlarda. İlaç atılmasa zaten onlar zaten hepsi kelebek olurdu, yenmezdi. Neyse bakalım. Arkadaşlar bu videomu kapatayım da. Başka videolarımda tekrardan görüşürüz. Ben de eve gideyim. Annemgile iki lokma bir şey yiyeyim. Azıcık dinleneyim. Ondan sonra Antalya'ya döneceğim. İşim var bugün. Erken gideceğim. Öyle. Başka videolarımda görüşürüz. Hoşça kalın. Burası tavukların mekanı. Babam burayı hep suluyor, altlarında yatsınlar serin serin diye. Narlar.